Sevgili seyirciler ve dinleyiciler, Kasım Süleymani suikaste uğramıştı. O suikast anı ile ilgili görüntüler ortaya çıktı.
Amerikan Başkanı Donald Trump'ın talimatıyla öldürülen İran Devrim Muhafızları Komutanı Süleymani'nin suikastinden dakikalar öncesine ilişkin görüntüler ortaya çıktı. Görüntüler Bağdat Havalimanı'ndan. Kasım Süleymani ve beraberindekiler uçaktan indikten sonra siyah renkli bir araca biniyor. Konvoyun havalimanından çıkış anları da görüntülerde yer alıyor. Konvoy havalimanından ayrıldıktan kısa bir süre sonra ise büyük bir patlama meydana geldi. O anlarda havalimanı yakınında parlak bir ışık belirdi. Patlama anları güvenlik kameralarına da yansıdı. O patlamada Kasım Süleymani hayatını kaybetmişti. Dünyanın haftalarca konuştuğu bu suikastin ardından İran'sa Irak'ta yer alan Amerikan üssüne saldırı düzenlemişti.